Saadet Partisi haftalık pazar toplantısında Odunpazarı Tanıtım ve Medya Başkanı Osman Çalışkan açıklama yaptı. Çalışkan ülkenin eğitim sistemini eleştirdi.
Kısacası eğitimde kalite ve istikrar sağlanmadan olmaz. Öncelikle
Saadet Partisi İl Başkanlığı haftalık toplantısında Odunpazarı Tanıtma ve Medya Başkanı Osman Çalışkan açıklamalarda bulundu. Çalışkan eğitimde yaşanan sorunlar ve sonuçları değerlendirerek hükümeti eleştirdi. Eğitim eksiklerinin ekonomik sorunları da etkilediğini belirtti.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı eğitim öğretim dönemi başladı. Yeni dönemde öncelikle öğrencilerimize zihin açıklığı ve başarılar diliyoruz. Tüm eğitim camiası, öğretmenlerimiz ve velilerimize de kolaylıklar diliyoruz. Özellikle ifade etmek istiyorum, eğitim her işin temelidir. Her ne adım atacak olursak olalım önce eğitim ile başlayacağız. Eğitimin açığı hiçbir şey ile ikame edilemez. Eğitimin birbirinden bağımsız düşünülemeyeceği bazı kavramlar vardır. Bunlar ahlak, adalet, ekonomi ve eğitim. Ahlak, ahlak ve adalet açığının olduğu bir yerin temelinde mutlaka eğitim eksikliği vardır. Eğitim eksikliğinin olduğu yerde de ekonomik sıkıntıların olması sürpriz değil, sonuçtur. Son yıllarda yaşadığımız problemlerin sebep-sonuç ilişkilerini mutlaka bu bakımdan düşünmemiz gerekiyor. Bugün özellikle eğitim alanında yaşadığımız problemlerin çözüm yollarına ağırlık verilmesi gerekiyor. İktidarın son yirmi yıldaki eğitim politikalarına baktığımızda sınıfta kaldığını görüyoruz. yirmi iki yılda hala kalıcı ve istikrarlı bir eğitim sistemine kavuşamadık. Maalesef her gelen bakana göre sistem değişiyor. Dün çözüm reçetesi olarak takdim edilenler bugün problemin kendisi haline gel- gerek- geliyor.